Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün komşumu rahatsız etmeye gidiyorum. Şimdi arkadan girmeye çalışacağım arkadaşlar. Cam falan açıksa oradan daha iyi görürüm ne yapıyor, ne ediyor. Bu kiri de alsak arkadaşlar da kurtulsak ya. Vallahi ömrümden ömür gidiyor, adam yakalıyor beni, duvardan duvara fırlatıyor, duvardan duvara fırlatıyor. Allah ne yaptıysa öyle yapsın ya bunu. Vallahi yoruldum artık, şu anahtarı alacağım da kurtulacağım artık ya. Evet dur şuradan. Neyse artık kapıdan gireceğim arkadaşlar, ne yapayım. Oo, buradan girince de bir korkuyorum, bir korkuyorum arkadaşlar. Nerede oldu belli olmuyor adamın ya. Canı çıkarsıca. Neredesin sen?
This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Çıkmıyor arkadaşlar. Ben sağ solu bir kontrol edeyim.
I am rather busy.
Kapılardan birinden girmeye çalışacağım. Şurayı zorlayayım. Yok burası da değil ama bir korkmuyor da değilim. Sanki her an çıkacakmış gibi ya. Neyse burası değil herhalde. O ses geldi lan.